Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün salgınla mücadelede şehir hastaneleri ve Ankara'da kapatılan hastaneleri konuşacağız. Konuğumuz Hastanemi Kapatma platformundan ve Ankara Tabip Odası Başkanı Vedat Bulut. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Saygılar, saygılar Evrensel Gazetesi'ne ve izleyicilerine.
Hocam sorularıma hemen geçmek istiyorum. Şimdi şehir hastaneleri bu süreçte çokça tartışılıyor. Şehir hastanelerinin salgına karşı mücadeledeki rolü ne durumda?
Şehir hastaneleri bildiğiniz gibi şu anda Ankara için konuşursak 3700 yataklı bir hastane, 3700 kapasitesi var. Bilkent Şehir Hastanesi'nin ki adı da bizim kullandığımız genel adıyla Bilkent olarak geçmiyor, Ankara Şehir Hastanesi olarak geçiyor tabelalarında. Bu hastane Covid'li vakaları takip ediyor ve Ankara'daki en çok Covid'li vakaların bulunduğu hastane burası. Zekai Tahir'de şu anda 400'e yakın bir vaka var. Orada ise 400'de 500'ün üstünde bir vaka tedavi görüyor. Mega projelerin, büyük hastanelerin salgın hastalıklarda bir risk oluşturduğunu biliyoruz biz. Çünkü oraya Covid'li vakaları götürdüğünüzde diğer kronik hastalıklar, diğer kulelerde bakım gören nörolojik hastalar, genel cerrahi ameliyatları olanlar ya da romatolojik hastalıklar, endokrin hastalıklar gibi hastalıklarda Covid riskiyle karşı karşıyalar ve çok iyi biliyoruz ki biz koronavirüs ölümlerinde ölümler koronavirüsün kendi enfeksiyonundan ziyade daha önceki bir hastalığın üzerine binmesinden kaynaklanıyor. Bu yüzden büyük hastanelerin salgın hastanesi olarak kullanılması son derece büyük bir hata. Biz bu konuda hastanemizi kapatma platformundan bahsetmiştiniz. Artık hastanemizi kapatma platformunun adı değişti. Hastanemizi aç platformu haline dönüştü. Çünkü 6 kadar hastane kapanmıştı Ankara'da. Bu 6 hastanemiz modüler yapıda, işte 600 yatak civarında yatakları olan orta ölçekli hastanelerdi. Bu da bize şunu gösteriyor: modüler hastaneler salgın hastalıklarla mücadelede çok daha yararlı. Bildiğiniz gibi Sağlık Bakanlığı Zekai Tahir Hastanesi'ni tekrar eski kadın doğum hastanesini karantina hastanesi haline çevirdi ve koronavirüste enfeksiyonla mücadelede önemli bir merkez haline geldi Zekai Tahir. Numune Hastanesi'nin, Yüksek İhtisas Hastanesi'nin de bu şekilde yapılandırılarak özellikle buralar Covid hastaneleri olarak planlanabilir, yapılabilir. Böylece diğer hastaneler diğer kronik hastalıklarla uğraşabilir. Biz buna Batı'da da uygulanan bir sistemdir. Salgın hastalığından ari edilmiş, yani korunmuş hastane yapıları sağlık hizmetini sunmada son derece önemlidir. Aksi takdirde tüm hastaneler Covid bulaşını arttıracaktır. Eğer tüm hastaneler Covid'i kabul ederse bu enfeksiyon hastalarını.
Hastane enfeksiyonları dediğimiz enfeksiyonlar olarak bunlar yayılacaktır. Bildiğiniz gibi şehir hastanesinin kapalı ortamları var. Asistanların odaları olsun, doktorların ve poliklinik odaları bile olsun pencereleri ve havalandırmaları yoktur, yeterli değildir. Buralarda enfeksiyon bulaşı son derece fazla olacaktır. Eski modüler yapılar, yani daha küçük birimli hastaneler daha iyidir. Bu yüzden hastanemizi açık platformu kısaltılmış haliyle HAP dedik biz bu platforma. HAP platformunun içerisinde şu anda 120'den fazla meslek örgütü, sivil toplum örgütü.
Hocam oraya geçmeden önce çok pardon bölüyorum ama bu şehir hastaneleriyle ilgili o dediğiniz noktada bir şey soracağım. Şimdi dün Sağlık Bakanı bir açıklama yapmıştı ve şehir hastanelerindeki odaların yoğun bakım odasına dönüştürülebilecek biçimde tasarlandığını söylemişti. Ankara Şehir Hastanesi'ndeki durum nedir?
Hemen bunu söyleyeyim ben. Bir kere ventilasyon cihazı olmaksızın COVID'le mücadelede yoğun bakım yatağından bahsetmek ya da tek kişilik odaları yoğun bakım yatağına çevirebilirim demenin bir manası yoktur. Önemli olan kaç ventilasyon cihazı sahibi olduğunuzdur. Yani solunum desteğini kaç hastaya verebileceksiniz? Çünkü hatırlarsanız İtalya'da ve İspanya'da kaybedilen vakalar solunum cihazı olmadığı için kaybedildi. Yoğun bakımlarda özellikle yaşlı nüfuslarını feda etmek zorunda kaldılar. Türkiye'nin de böyle bir durumla karşılaşmaması için solunum cihazlarının hızla arttırılması lazım. Başka bir sorun daha var. Sağlık Bakanlığı'nın atladığı, ben dün konuşmasını dinledim. Tabii danışmanlarından kaynaklanan bir hata, insan kaynakları unutulmuş orada. Sağlık emekçilerinden hiç bahsedilmiyor. Yani siz eğer bir asistan koyuyorsanız on yatağın başına, bir öğretim üyesi ilgileniyorsa, iki tane hemşire görevlendirebiliyorsanız burası yoğun bakım ünitesi olmaz. Yoğun bakım ünitesinde bir Almanya örneğini vereyim size. İki yatak başına ya da tek yatak başına bir hemşire görevlendirilir ve 4'ten fazla uzmanlık specialist öğrencileri vardır ve en az 2 ile 4 öğretim üyesi çalışır. Prensipleri budur düzenlemelerinde. Halbuki Türkiye'de her bağımsız odanın, yani her bağımsız yatağı olan odanın yoğun bakıma çevrilmesinin bir manası yok. Çünkü hepsinin başına bir hemşire koyabilecek durumunuz yok. Hele ki bir de sağlık çalışanlarının pek çoğunu da KHK'yla ihraç etmişken, onların da ekmeğiyle oynamışken, sağlık personelini sudan sebeplerle kanunsuz bir şekilde ekmeklerini elinden almışken bunu söylemelerinin bir manası yok. İnsan kaynakları ihmal edilmiş durumdadır. Solunum cihazları ihmal edilmiş durumdadır. Biz şunu çok iyi biliyoruz. 25 bin tane erişkin yoğun bakım yatağı var Türkiye'de. 25 bin adet. Bu 25 bin adet yatağın 5 bini birinci basamak Yoğun bakım hizmeti manasındadır. Yaklaşık 10.000 kadar ikinci basamaktadır. Geri kalan 10.000'i de üçüncü basamaktadır. Bu şunu ifade ediyor bize. 10.000 civarında solunum cihazı var. Bu sayıları oradan çıkarabiliyoruz. 10 ile 11 bin arasında solunum cihazı var Türkiye'de. Ama bunların kaçı çalışır durumdadır bunu kimse bilmiyor. Yani Sağlık Bakanlığı'nın kendisi de bilmiyor. Dün mecliste bir takım önemli görüşmeler oldu ve orada soru önergesi olarak da verilecekti. Sayın milletvekillerimize biz bunu ilettik ve sayın milletvekillerimiz şunu soracaklar. Türkiye'de ventilasyon cihazı çalışır rakamı nedir? Bunun üstünden konuşmak lazım. Yoksa her odayı biz yoğun bakıma çevirebiliriz demenin bir manası yok. İki unsuru unutuyorlar. Bir ventilasyon cihazı, iki insan kaynağı. Yani hemşiresi, doktoru yeterli sayıda var mıdır? Bu önemlidir.
Peki kapatılan hastaneler konusunda şimdi iki yönü var. Birincisi bu Zekai Tahir Hastanesi salgının ilk başladığı günlerde açıldı ve kullanıldı. Bunun ne gibi sonuçları oldu? Ve diğer 5 hastane işte Numune, Yüksek İhtisas, Dışkapı, Ankara Fizik Tedavi yani bunların açılmasıyla ne gibi avantajlar elde edildi?
Sağlanacak avantaj şudur. Bu hastanelere sadece COVID hastalarını kabul ederseniz diğer hastanelere bulaşı engellersiniz. Modüler yapıdan kastımız budur. Yani bağımsız binalarda salgını göğüslemek önemlidir. Hatırlarsanız İran'da bu patladığında sahra hastanelerine ihtiyaç duydular ve şişirilmiş hava sistemli sahra hastaneleri, çadır sistemleri kurdular. Türkiye'de de buna gerek yok. Şu anda zaten kapattığınız binalar var. Bakın Atatürk Havalimanı çözümü de böyle geldi. Yani havalimanını şimdi bir hastaneye çevirmeyi düşünüyorlar. Oraya yatakları koyacaklar ve Covid vakalarını götürecekler. Havaalanı olduğu için lojistik destek de çok mümkün oraya. Değişik cihazları ve değişik ekipmanları kolay nakledebileceklerdir. Çünkü pistleri çalışıyor. Orası gereksiz yere kapatılmış bir havalimanıydı ama şu anda geniş yapısıyla Covid vakaları İstanbul'da çünkü çok ağır seyrediyor Ankara'ya kıyasla vaka. Yani Türkiye'nin genel olarak biz İtalya ve İspanya'dan iyiyiz ama İstanbul, İtalya ve İspanya'dan farklı değil oranlar olarak. Çok kötü seyrediyor İstanbul'da. Bu çözümü o yüzden getirir. Biz o yüzden diğer hastanelerde de Numune yüksek ihtisas gibi zaten koğuş yapıları var. Bu ekipmanlarda daha önce yapılmış olan analizlere göre herhangi bir yere nakledilmedi. Orada duruyor. Yani onların hastanelerin daha önce kullandığı radyolojik cihazlar olsun, görüntüleme cihazları, işte yataklar olsun orada duruyor. Burası Covid bakım üniteleri olarak hizmet verebilir ve bu yaz aylarına kadar 2 ay içinde krizin çözümünde çok önemli rol oynar.
Peki bugünden karar alınsa ve bu hastaneler yeniden açılmak istense ne kadar sürer bu sistemin kurulması?
Hızlı çalışılırsa 10-15 gün Atatürk Havalimanı'ndan daha hızlı sürer.
Tahmini.
Yani çünkü Atatürk Havalimanı'na yeni ekipmanlar, yeni monitörler ve yeni sistemler götüreceksiniz ama burada zaten bu sistemler var. Bu sistemleri harekete geçirmek iyi bir ekibin hızlı çalışmasıyla 10-15 gün içinde halledilebilir.
Hocam benim sorularım bunlar. Bunun dışında eklemek istediğiniz bir nokta var mı?
Elbette şu anda Türkiye'de en temel sorun toplu yaşam alanlarının bu Covid salgınını karşılayamayacak olmasıdır. Bu üç alandır. Birisi yaşlı bakım evleridir. Yani huzur evleri. Buraların çok iyi kontrol edilmesi lazım. Çünkü bu insanlar risk grubudur, yaş grubu olarak. İkincisi çocuk esirgeme kurumlarıdır. Buralarda çok iyi önlemler alınması lazım. Çocuklarda ölüm oranı düşük olmasına rağmen onlarda da bulaş ve ölüm görülebiliyor. Binde 3 ile binde 5 gibi. Bir de cezaevleridir. Cezaevlerinde şu anda kapasite aşımı vardır. %60 kapasite aşımı var. Ve %56'sı da ne yazık ki sadece tutukludur, hükümlü bile değildir. Bu tutuklular yarın öbür gün beraat de edebileceklerdir. Kaldı ki hükümlü de olmuş olsalar insan olarak sağlıkları önemlidir. Etik ilkeler açısından, tıbbi bilim açısından. Onlar öldüğünde yarın ailelerine pardon mu diyeceksiniz? O yüzden buralarda sıkı önlemlerin alınması lazım ve cezaevlerinde özellikle tutukluların böyle cinsel suçların ya da mafya tiplerinin salınmasından ziyade siyasi tutukların, düşünce tutuklarının en azından erken dönemde salınarak cezaevlerinin rahatlatılması gerekir.
Vedat Bulut'a çok teşekkür ediyoruz sorularımıza yanıt verdiği için.
Saygılar.
Bir dahaki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Saygılar sunuyorum. İyi günler.